Herkese kucak dolusu sevgili arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 15.000'lik orta şekerli bir kasayla geldik bakalım yine Gates of Super Scatter'a şansımızı denemeye arkadaşlar. Şöyle hemen hemen kasayı ikiye böldük, attık yarısını. Bakalım güzel bir giriş, kazançlı bir giriş yapabilecek miyiz Zeus'ta? Hadi bakalım çılgın Zeus. Şu kırmızı çarpanları bir çalıştır bakalım. Hadi bakalım, güzel ekran, güzel combo. Nerede çarpan? Lan neyi bekliyorsun, büyük bir çarpan abi 20 atıyor, 20. Kum saatlerinde vermedi. Şöyle çak sana bir kırmızı çarpan.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Maalesef ilk büyük çarpanımızı kaçırdık. Umarım kalan spinleri boş yapmaz.
Mighty power.
3 kaldı. En azından girdiğimiz bahisi verir misin?
Olympus.
Ver yeşil kum saati. Kum saati lan, kum saati. Bir kum saati vermedi. Maalesef istediğimiz, beklediğimiz ödeme bu değil dostlar. Hemen şöyle bahisi 5000'e çektik. Bir kez daha hemen hemen ikiye böldük, attık yarısını. Hadi bakalım Zeus.
Legacy.
Doğru combo. Büyük çarpanlar 25 kafadan kaçtı. Buraya atacaksın.
Ascend.
12. En azından boş geçmedi.
Mighty power.
Hadi be 50. 62 çarpan toplamda. Lan bırak skaterları. Sarı ver sarı. Başka ne gelir? Maalesef iki skater ekranı karıştırdı. Umarım bu kez kalan spinleri boş yapmaz. Güzel çarpanlar biriktirdik. Haydi bakalım Zeus 12 var. Ver mor sarı. Tek komboda bırakıyor.
Legacy. Ascend.
Hadi be aslanım be. Çarpan güzel. Combo tek yine. 106 çarpanımız. 4 spinimiz kaldı.
Olympus.
Lan taçları verir misin? Bir taç be. Zeus bir taç lan. Çak lan köşeden bir taç lan. Bir taç. Abi şaka gibi ya. Kırmızı yerine şu kupaları yerine taç atsana be. Hadi be aslan parçası, boş yapma burayı da. Güzel bir çarpanla süsler misin? 10 bile olur. Yeter ki boş geçme.
Legacy.
Hadi lan 50 çarpan ama taçlara bakar mısın? Yüzüklere, kupalara bakar mısın be? Haydi be Zeus, haydi be Zeus. Son spin. Kasamızı toparladık ama rekor kaçtı, rekor. Bir kez daha 5000. Şu taçlarla dolu kombolara biriktirdiğimiz çarpanlarla patlatsa rekor gelmişti.
Ascend.
Versene şu kırmızı çarpanları, ver. Lan ver lan şuralara yüzleri. 250'leri, 500'leri.
Mighty power.
Hadi be 50 çarpan bu kez kaçtı.
Olympus. Legacy. Ascend.
Hadi be 50x'lere bak ya.
Mighty power.
Boşa gidiyor boşa.
Olympus. Legacy.
Yap son spin sürprizi.
Ascend.
Kupaları ver lan. Bir kupa lan. Namusun şerefin yok lan senin. Burada kupaları verse combo devam edecek. Ice'ın yarısını verdi gönderdi. Hadi bakalım şöyle 8000 deneyeceğim dostlar.
Mighty power. Olympus.
Hadi be Zeus. Bu kez taçlar, yüzükler. Ver şu taçlarla büyük bir çarpan. Yüzük patlıyor. Köşeden yüzük atıyor. Taç atsana be taç.
Legacy. Ascend.
Mighty power. Olympus.
Hala boş yapıyor. Son spin. Maalesef olmadı. Olayım dostlar. Altın vuruş kasayı bastık. Ya tamam ya devam. Bakalım 180 TL'den çevirecek mi Zeus bize? Doğru combo büyük çarpan. Her şeyi değiştirir. Orası burası olsun artık.
Legacy.
Ver lan şu 250-500'lerini lan. Çak büyük çarpanlarını komboları kesmeden lan. 47 katı çak sana şöyle 250-500x'leri.
Mighty power.
Hadi bakalım sonlardan çevir bizi. Ver morlarını. Harika ekranları yarım bırakıyorsun. Gelsin devamı. Kupa mavi.
Olympus.
Ver sarı ver. Ver sarı kum saati. Lan ver sarı kum saati be. Kupanın bir kupanın ne işi var orada ne?
Legacy. Ascend.
Bakar mısın 50x yine kaçtı. Kaçan 50x'leri sayamadık. Daha büyüklerini yakalar mıyız? Haydi Zeus. Güzel bir combo yine. Şu güzel katı çarpansız geçme. Kaldır lan kolunu 127 katı lan. Abi 133 katı. Dede çarpan nerede 133 katı? 50x'i buraya atsaydın ya.
Mighty power.
133 katı be. Namusun şerefin yok lan senin. Boşa attı. 50x'lerden bir tanesini atsa 133 katı be.
Olympus. Legacy. Ascend. Mighty power. Olympus.
Hadi bakalım 100x geldi. Komboyu kesmeden gel be dede. Sonunda yakaladık 100x'i ama komboyu kesti be. O 133 katını atsaydın ya. Hadi bakalım kalan spinleri boş yapma. Hadi be Zeus. Mavi. Yeşil mavi. Ver mavi. Çarpan at artık ama çarpan. 6 spin 130 çarpanımız var. Güzel bir combo rekoru getirir.
Mighty power. Olympus.
Hadi be aslanım, taçlarla dolu bir komboya çarpan atar mısın?
Legacy. Ascend.
Ekranı kesmek için çarpan atıyor çarpan. Harika çarpanlarımız var. Hadi bakalım Zeus son spin sürprizi yapmadı be.
Mighty power.
Yine yapmadı, yine yapmadı. Şaka gibi ya. All in dostlar, all in. Kasayı bastık. Haydi bakalım Zeus. Kafadan büyük çarpan lan, taşlara bak lan, scatter atıyor.
Olympus.
Taşlara bak, scatter atıyor.
Legacy.
Hadi bu kez 50x'i yakala lan.
Ascend. Mighty power.
En kötü bahisi ver bari.
Olympus. Legacy. Ascend.
Lan çarpan versene kupalarla lan. Şeref yoksunusun lan sen, şeref. Yazık oldu ya. Gerçekten onca güzel kombolara, çarpanlara yazık oldu. Dostlar bu kez olmadı. Maalesef olmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dostça kalın.